Melda,
Melda ne yapıyorsun? Melda ne yapıyorsun?
evimizi satamayız. Ben kredi çekerim, bütün borçlarımızı kapatırız. Ah kızım.
Olmaz öyle şey. İşe girdiğinden beri bizim için çalışıp durdun. Biz annenle kararımızı verdik Melda. Böyle olması gerekiyor.
Hayır. Evimizi satamayız.
Melda, konuştun. Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbi, iyileşeceksin.
Çok şükür. Çok şükür.
Kredi alacağım. Lütfen ısrar etmeyin.
Tamam kızım. Tamam. Sen sadece sağlığını düşün yeter.
Cemil, şimdilik Melda'yı dinlesek daha iyi. Bir de buna üzülmesin.
Satamayız, olmaz. Ben halledeceğim.
Tamam. Zorlama sen kendini. Sen nasıl istersen öyle yaparız. Gerekirse hep beraber çalışıp öyle öderiz krediyi. Sana yük olmayız. Ah benim meleğim, melek kızım benim.
Geçirmeyi düşünüyorum.
Anladım. Yukarıdan alacağız.
Hı hı.
Tamam.
Böylece daha korunaklı olacak. Evet, şuradaki.
Yani burayı kullanacağız.
Evet.
Anladım.
Hı hı. Öbürünü de şu kolondan geçiririz o zaman.
O zaman fazla sıkıntı yaşamamak orta kolonu kullanacak mıyız?
Evet. Hayır, onu kullanmayacağız şu an.
Bir bakayım.
Tamam.
Tolga Bey.
Demek ki oradan alacağız.
Pardon.
Sonra devam ederiz.
Buyurun.
Feyyaz Bey'in selamı var. Bunu size vermemi istedi.
Alın şunu.
Özür dilerim. Bunu geri götüremem. Aldığım emir böyle. Kusura bakmayın. İyi günler.
Beyefendi bir saniye. Beyefendi.
Nasılsın oğlum?
Şimdi de peşimden uşaklarınızı mı yolluyorsunuz? Merak ettiğim bir şey var. Bu saçmalığa daha ne kadar devam edeceksiniz?
Sen benim oğlumsun. Benim kanımdan, benim canımdan. Anlıyor musun? Sen istemesen de bu böyle. Beni yok sayamazsın.
Ama yoksunuz. Hiçbir zamanda olmadınız. Beni paranızla satın alamazsınız.
Benim parayla satın alınacak bir evlada ihtiyacım yok. Ben sadece oğlumun rahat yaşamasını sağlamaya çalışıyorum. Bu benim vazifem. Ayrıca benimle konuşurken daha saygılı olmalısın.
Saygı mı? Sizin anneme gösterdiğiniz saygı gibi mi? Bu yaptıklarınız yüzünden size bir de saygı mı duyacağım? Bakın lütfen. Lütfen diyorum artık. Beni bir daha sakın aramayın.
Babacığım. Babacığım sana kahve yaptım.
Hı.
Çok durgun görünüyorsun. Bir şey mi oldu?
Yok bir şey kızım, yok.
Bak ne diyeceğim. Hava çok güzel. Bahçede içelim mi kahvelerimizi?
Hı, tamam kızım.
Bakalım kahvemdeki farkı anlayabilecek misin? Nisa usulü yaptım. Eşi benzeri yok. <laughs>
Bu kolondan geçecek.
Tamam efendim.
Pardon. Beni bir daha aramayın demedim mi size?
Ben Feyyaz'ın eşiyim. Seninle konuşmamız gerek.
Anlamadım. Konuşacak ne var ki? Bakın kimseden bir şey istediğim yok benim. Eşinize söyleyin. Bundan önce hayatımda değildi. Bundan sonra da olmayacak.
Seni anlıyorum. Ben de bu baba oğul masalından hiç hoşlanmadım. Sana söylemek istediğim şeyler var. Beni dinlemelisin.
Bakın. Ben bu konuda ne birileriyle görüşmek istiyorum ne de konuşmak. Anladınız mı?
Ama mutlaka konuşmalıyız. Çok önemli.
Peki, dinliyorum.